Bu hafta finansal konular, ortaklaşa gelirler ve duygusal paylaşımlar öne çıkabilir. 14-17 Temmuz tarihleri arasında bir borç, ödeme planı ya da miras gibi konularla ilgili belirsizlikler yaşayabilirsiniz. Güvendiğiniz kişilere karşı kontrol etme isteğiniz artabilir, bu da ilişkilerde gerilime yol açabilir. Duygusal olarak derinleşmek isterken, geçmişten gelen kırılganlıklar yeniden su yüzüne çıkabilir. 13 Temmuz'da başlayan Satürn Retrosu, yakın çevreniz, kardeş ilişkileriniz, iletişim tarzınız ya da eğitim süreçlerinizle ilgili geçmiş meseleleri yeniden değerlendirme ihtiyacı doğurabilir. Daha önce başlattığınız ama yarım kalan bir eğitim, yazılı bir proje ya da önemli bir görüşme bu dönemde tekrar gündeme gelebilir. Sabırla ilerlemek ve eksikleri tamamlamak uzun vadede kalıcı başarılar sağlayacaktır. 17 Temmuz'da Ay Dolunay sonrası kapanış evresine geçerken, ev ve aile yaşamınızla ilgili duygusal olarak sizi yoran durumlarla yüzleşmeniz mümkün olabilir. Bu süreçte, aile içinde süregelen bir gerilimi bitirme, taşınma planlarını netleştirme ya da geçmişten gelen bir duygusal yükü geride bırakma kararı alabilirsiniz. Ruhsal olarak daha sade, daha huzurlu bir yaşam düzeni oluşturmak için güçlü bir fırsat sunuyor. 16 Temmuz'da ayın Koç burcuna geçmesiyle birlikte, hafta ortasından itibaren içsel olarak daha girişken, yer yer sabırsız hissedebilirsiniz. Aile içindeki konulara aktif şekilde müdahil olma ya da evde yapılacak işlere hız verme ihtiyacınız artabilir. Ancak duygusal tepkilerinizi dengelemeye özen gösterirseniz bu hareketlilik, düzen kurma ve çözüm üretme anlamında oldukça faydalı olacaktır. 18 Temmuz'da başlayacak Merkür Retrosu, ortak kaynaklar ve duygusal bağlılıklarla ilgili konuları yeniden değerlendirme fırsatı sunacak. Daha önce konuşulmamış bir konu yeniden gündeme gelebilir, bir sır açığa çıkabilir ya da eski bir güven sorunu tekrar alevlenebilir. Bu süreç, hem finansal hem duygusal anlamda daha sağlam temellere yönelmek için önemli bir içsel yüzleşme dönemi olabilir. Derinleşmekten korkmak yerine, değişimi kabul ederek dönüşüm yaşamak sizi güçlendirecektir. Haftanın mesajı: Güvenli alanını yeniden inşa etmek için dur ve gözlemle. Dikkat edilmesi gerekenler. Aile içi konularda katı yaklaşımlar gerilimi artırabilir. Empati kurarak ilerlemek uzun vadede daha kalıcı çözümler sunar.